Kuruluş Osman'ın yüz doksanıncı bölümü için geri sayım devam etmekte. yüz doksanıncı bölümde Osman Bey, Alaaddin Bey ve Orhan Bey'i kurtaracaktır. Yeni bölümde Orhan Bey, Moğolların Alaaddin Bey'in esir düştüğünü öğrendikten sonra Moğollara karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Fakat Orhan Bey de Moğollara esir düşecektir. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Osman Bey hem Orhan Bey'i hem de Alaaddin Bey'i Moğolların elinden kurtarmayı başarmaktadır. Kuruluş Osman'ın bu sezonu yüz doksan dördüncü bölümde bitecektir. En geç iki bölüm içinde Moğolların tamamen kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Moğollar kadroya veda ettikten sonra yüksek ihtimalle Osman Bey genel olarak Bizans kalelerini fethedecektir. Sezon finali bölümünde de Bursa kuşatmasını izleyeceğiz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde Kuruluş Osman kadrosundan önemli vedalar yaşanacaktır. Bizim tahminlerimize göre bu sezon içinde Cerkutay Bey ya da Boran Bey ölerek kadroya veda edebilirler. Sezon sonunda da Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un bir erkek çocukların doğacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.